Zor günler geçiren Afganistan'a 750 ton yardım malzemesi taşıyan insani yardım treni Ankara'dan yola çıktı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın talimatıyla gerçekleştirilen İyilik Treni programının ilk bölümü Kabil'e uğurlandı. Uğurlama törenine Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu, İçişleri Bakanı Süleyman Soylu ve Diyanet İşleri Başkanı Profesör Doktor Ali Erbaş da katıldı.
Türkiye, Afganistan'a yardım eli uzatmaya devam ediyor. AFAD'ın koordinatörlüğünde aralarında Türkiye Diyanet Vakfı'nın da bulunduğu 11 yardım kuruluşunun seferber olduğu İyilik Treni Afganistan'a doğru yola çıktı. Ankara Garı'ndan hareket eden treni Diyanet İşleri Başkanı Profesör Doktor Ali Erbaş, İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu ve 11 yardım kuruluşu temsilcileri dualarla uğurladı. Duayı Diyanet İşleri Başkanı Profesör Doktor Ali Erbaş yaptı.
Dünyanın neresinde muhtaç kardeşlerimiz varsa onlara milletimiz her zaman ecdadımızdan bugüne yardım elini hep uzatıyor. Veren el alan elden üstündür buyuruyorsun. Veren el olmayı bizlere her zaman nasip eyle Allah'ım.
İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'yla Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu, dünyanın neresinde olursa olsun Türkiye'nin mazlumların yanında olmaya devam edeceğini vurguladı.
Biz Batı medeniyeti gibi vicdanını askıya alan bir millet değiliz. Dünyanın neresinde ırk, cins, dil, din ayrımı gözetmeksizin her yere elini uzatan asil bir millettir.
İyiliğe, bir ele bir nefese muhtaç olan her yerde olduğu gibi yine dost, kardeş ülke Afganistan halkının da yanında olmuştur.
46 vagondan oluşan İyilik Treni'nde 750 ton gıda, sağlık, giyim, battaniye, hijyen malzemeleri yer alıyor. İran'ı geçerek İnceburun'a kadar taşınacak olan malzemeler İnceburun'da Türkmen vagonlarına aktarılarak Afganistan'ın Türkmenistan sınır garı olan Turgundi'ye gidecek. Yolculuk 16 gün sürecek. Afganistan için yardım kampanyasına katılmak isteyenler Afganistan yazıp 1866'ya mesaj göndererek 10 lira destekte bulunabilirler.